Gene alengirli yollara girdik. Arkadaşlar bu saatte geldik Barakuda için. Barakuda'nın saati değil mi Bahadır?
Tam saati başkan.
Değil mi? Tam bu saatler. Sen ona ışık ver de şimdi ayağını ayağını kırmasın adam orada. Memati bu, ne yapacağı belli olmaz.
Başkan hemen açtın kameraya.
Ee, belli olmaz abi. Rating bunlar.
<laughs> Başkan milyon izlenmenin peşinde.
<laughs> Akşam Fox Haber'e video yetiştireceğiz.
Ay.
Gözüm Memati'de.
Memati. Birader.
Ben en güzel yoldan gidiyorum.
Bak seni YouTube'a
Hadi hadi ben senin önünü aydınlattım hadi. Şimdi Memati'ye söylerken biz de uçmayalım.
bir milyon izlenme uğruna ya Rab. Gel kanka gel gel. Konuşayım gel. Şuradan şöyle geç. Bak temiz yol var. Helal sana Memati.
Buraya niye sünger burnu diyorlar? Bu kayalar süngere benzediği için mi?
Aynen abi, baksana kayalara ya.
Aynı sünger değil mi?
Sünger gibi delik deşik.
Evet arkadaşlar önce barakuda deneyeceğiz. Daha sonra yazılı orkinos, palamut.
Ha, kamera açıyor mu?
Yok yok. Denize tutmuyorum. Sıkıntı yok. Evet Bahadır Ayos.
Evet başkan, günaydın.
Günaydın. Ne yapıyoruz şimdi? Barakuda için.
İyi başkan, hazırlanıyoruz Barakuda'ya. Şafak atmaya başladı, atacağız şimdi.
Evet arkadaşlar şimdi barakuda için hangi sahteler kullanılıyor?
Atacağız. Baraküda için uzun yemler kullanacağım başkan. Şöyle yüz yetmiş beşlik, iki yüzlük.
Ne o markası?
Bu Savage Jerk Minnow mesela.
Tamam.
Ondan sonra zargana silikonlar var.
O Lambuka'da da iş yapar bu.
Normalde şu yapıyor, çok iyi iş yapıyor Lambuka'da. Şu hırsızlar yok normalde. Bu hırsızı yapıyoruz. Çünkü baraküda kuyruktan ısırıyor genelde.
Tamam.
Bu olmadan biraz zor oluyor. Ondan sonra yine şöyle kocamanlardan on dokuz santim, yirmi santim.
Yani bu barakuda'yı uzun mu kullanmak lazım diyorsun sahteleri? Bayağı büyükmüş o sahteleri.
Abi uzun avantaj dişli hayvanda, lüferde olsun, baraküda'da olsun. Bir de bunların şöyle bir sinsi olayı var. Mesela baraküda düşün sıkıştırdı yemlik balığı.
He.
E, hamle yapacak oraya. Sen orada at çek yapıyorsun. Tam hayvan oraya sürüyü toparlamış. Böyle eşek gibi bir yem araya giriyor.
He.
Baraküda bunu rakip olarak algılıyor. Yani onun oyununu bozan bir rakip olarak. Bunu yemek için değil, rakibi püskürtmek için saldırıyor.
He.
Büyük yemlerde öyle bir güzellik var. on yedi santim üstü yemlerde. Ee, özellikle bu bahar aylarında e, bu büyük yemler o yüzden ekstra başarı sağlayabiliyor.
İyi o zaman hadi bakalım deneyelim.
Tabii bizim sularda. Şimdi bakacağız.
Şimdi deneyeceğiz.
Bakacağız. Öyle olacak mı olmayacak mı?
Evet göreceğiz.
<laughs> Oldu.
Oldu. Helal sana Bahadır. Bahadır.
Helal vallahi Bahadır'a. Nasıl?
Güzel, fena değil.
Geldi mi? Hoppa! Lan, barakudalara bak, barakudalara bak.
Sakin şampiyon, sakin şampiyon. Başkan bugün <laughs> Barakuda garanti değil de o yüzden.
Evet değil mi?
Anam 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 kıracaksın sakın.
Ne oldu?
Yavaş bu çocuk.
Aman aman aman.
Yavaş bu çocuk ne yapıyor, ne bahsediyor?
Evet arkadaşlar, barakudalar gelmeye başladı.
Hadi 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 peşinde peşinde.
Evet, papurla. Papur.
Peşinde. Peşinde hadi.
Yavaş çekseydin biraz ya.
Yavaş olmaz abi.
Nereden gördün peşinde olduğunu?
Su yaptı abi. Onur da gördü ya, sen görmedin. Oha o ne lan?
Ne var oğlum karşıda?
Fok mu?
Fok mu? Ne foku ya?
Fok fok. Fokunu çıkardınız ha. Fok fok.
Karetta karetta. Görüyorum ben burada.
Aa karetta lan.
Karetta ya. Bayağı büyük ama. Oğlum bayağı bereketlendi lan denizler, bak bana denizler. <laughs> Ha Bahadır?
Aynen abi süper ya.
Arkadaşlar geldiğimizden böyle barakuda, dambuka, kaplumbağa ne ararsan var.
Kormeraları çıldırdı bu ara ya.
Biraz daha timsah çıkarsa şaşırmam burada. Tamam barakuda sana.
Aha aha. Aha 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 aha. Sardalyalar çıldırdı. Şuraya bak, ayağımızın altı sardalya bastı. Aman yarabbi bu ne? Ne girdi buraya?
Vallahi saldırı var. Saldırı var baba her yerde. Ne yap? Şey.
Atmıştım da ya. Allah hala oynatıyor. Ne geldi ya?
Ne geldi ki? Arkadaşlar şuraya bak, bütün sardalyalar kıyıya çıktı.
Bütün sardalyalar kıyıda.
Vallahi manyak görüntü oldu.
Evet, öğle yemeğinde sardalya tava var gençler. Kıyıya atlayanlar bize yeter.
Toplayalım mı sardalyaları? Sahte çanta da çok seksiymiş he.
Oo, öyledir başkan. Severiz.
Severiz diyorsun böyle şeyleri.
Bayılırız.
Erkeklerin oyuncakları.
Hastasıyız. Hastasıyız. Bunlar bizim oyuncaklarımız.
Kadınlar için kolye, küpe neyse.
Bunlar bizim bebeğimiz gibi.
<laughs>
Abi hayvanlar önümde sekiz on kilo her biri. sekiz on tane var. Allah belamı, en az elli tane var. En az elli tane. En
Ben böyle kaldırıyorum aşağı doğru. Ne oldu lan?
Sigara yakmak için eğildim, kamışa asıldım elimden. Oo, aldım. Aldım, aldım. Aldım. Kuzu, kuzu.
Nerede aldın?
Burada dipte bastı. O taşa gidiyor. Allah.
Yavaş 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 yavaş.
Taşa girdi. Kalama açık. Taşa girecek ya. Kalamayı aç ne?
Kepçeyi ne yapacağız? Kepçe. Büyük mü?
Sinarit, sinarit.
Sinarit mi? Nerede gördün lan sinarit?
Sinariti nerede gördünüz?
Sen de onun gazına geldin ya. Nasıl güzel mi balık?
Güzel balık.
Aa gördüm.
Memati, kepçe, Memati, kepçe.
Gördüm gördüm.
Kuzu, kuzu.
Nerede?
Aa, sinarit, sinarit.
Sinarit mi?
Sinarit.
Oo, çok güzel sinarit. Çok güzel sinarit.
Oh maşallah.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Ah.
<laughs> Brocum ne yaptın ya?
Ah. Oo, güzel sinarit. Güzel sinarit.
Sinarite bak, sinarite.
Güzel sinarit. <laughs>
Helal lan sana.
Helal.
Helal lan Bahadır valla.
Güzelmiş de bu ya.
Evet arkadaşlar, kanalda büyük bakın, kıyıdan sinarit.
Kanka onu çıkarmadan fotoğraflayalım ya. Dur senin de fotoğrafını çekeyim.
Yapacağız dur. Yapacağız dur.
Dur dur çekeceğiz çekeceğiz vallahi çekeceğiz, şu balığın güzelliğine bak.
Ağzında o kalsın ama. Tamam. Ağzında o kalsın. Hiç kepçesiz.
Evet arkadaşlar, balığa bakın. Canavar.
Çok güzel.
İpi göremedik de.
Canavar.
Hayabusa kick bottom abi. Düşmesin diye şöyle tutuyorum. Göster başkan.
Sahteyi de gösterelim.
Kick bottom altmış gram.
Kick bottom mı?
dokuz numara olması lazım.
Git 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 bat bat.
Kick bottom mı? <laughs> Birader yakında Foçalı Market yüz yirmi kilometre birader.
Hemen git at, hemen git at.
<laughs> Var ama bende de.
Oh güzel.
Vallahi muazzam balık ya, muazzam balık arkadaşlar.
Şahane.
Maşallah.
Şu bir balığın güzelliğine bak ya.
Vallahi çok iyi ya. Çok ballısın kardeşim ya.
Vallahi.
Teşekkür ederim.
Bu balık herkese nasip olmaz yani. Bu kadar ballı olduğunu.
Eyvallah kanka, sağ ol.
Bak ustalara gösterdim.
Oh.
Bunun ustalıkla alakası yok. Balla var biraz da.
Evet evet. Paça, paçadan akıyor ya.
Fesat ya, fesat ya.
Paçadan akıyor bak.
Yatırdın mı kuzuyu?
Kırmızı kuzuyu başkan. Serin serin takılsın kendine.
<laughs>
Tabak tabak.
Ey yavrum benim, böyle tabak mı var lan, öyle tabak var mı anasını? Tepsi tepsi.
Servis tabağı.
Maşallah.